Baba, 10 tane kızarsın baba. Açık var mı?
Abi sen bu tandırın şey.
Abi sen 5 tane. Yakacak kadar güzel.
Evet, kırmızıya bas kapat, kırmızıya bas kapat.
Yok yok. Kaç tane oldu?
Burada kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
8 tane de bir yere oldu.
Bunlar da bir yere var.
Çok.
3, 5, 3 tane daha gelecek.
Tamam mısın? Ha, siz üç kişisiniz tamam. Tabii biz üç kişi. Ananla iki tane yeter değil mi? Tamam, iki tane yeter.
Burada en sevdiğim mesleği yapıyorum. Çok güzel bir meslek. Neden bu kadar kalabalık diye soruyorsunuz. Ekmeklerimiz köz ateşte doğal bir ortamda pişiyor. Çok lezzetli, çok güzel bir ekmeğimiz var. Halkımız da bunun tadına varmış, biliyor, bilinçli tüketim yapıyor. Bizi tercih ettikleri için teşekkür ederim. Şu anda 10 kadına istihdam sağlıyorum. Ailemle hep beraber çok güzel bir iş çıkarıyoruz.
Yaklaşık 15 yıldır bu işi yapıyorum. Burada da 5 yıldır kendi işimi kurdum. Kendi emeğimle çok güzel işler çıkarıyoruz. Son zamanlarda evet bayağı bir kalabalık, özellikle hafta sonları, hani burası biraz kırsal kesim olduğu için hafta sonları daha da kalabalık oluyor. Arabasıyla hani herkes rahat geliyor, rahat rahat ekmeğini alıp gidiyor. Genelde daha çok akşam üzeri saat 3, 4, 5 sıraları yoğun oluyor. Ama gün boyu da yani aralıksız müşterilerimiz geliyor. Sabah 8 gibi işbaşı yapıyoruz. İşin durumuna göre değişiyor. Akşam 7, 8 gibi. Zaten Ramazan dolayısıyla sabah 9'da geliyoruz, gece 12'de eve gidiyoruz. Çok yoğun çalışıyoruz. Çünkü talebe yetişemiyoruz. Aşırı derecede talep var. Çok güzel lezzetli bir ekmeğin tadına vardıkları için <laughs> müşterilerimiz seve seve gelip alıyorlar. Tandırla top ekmeği. Hem tandırın sütlüsünü, tereyağlısını yapıyoruz. Hem sadesini yapıyoruz. Top ekmeğimiz zaten sütlü çıkıyor. Sütlü susamlı. İki çeşit ekmek çıkarıyorum ama yetiştiremiyorum <laughs> taleplere. Fiyatlarımız paketlerde 4 tane var 85 lira. Toptan fiyatına satış yapıyoruz. Top ekmeğimiz de 15 TL.
Öncelikle hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Bütün Elazığ'ın, cemaatin hayırlı iftarlar diliyoruz. Buraya geldik Gül Tandır'a. Tandır ekmeği, top ekmeği. Eskisi olmasa bile yine de iyidir. Herkesin Ramazanı hayırlı olsun, hayırlı iftarlar diyelim. Kalabalık. Ben maçtadım. Telefon açtım ikinci yarıda. Dedim abla ben 4.30'da dedim maçtan çıkıyorum geliyorum dedim. İsmini de söyledim, gelin buyurun dedi. Olmasa diyor ki gelmeyin. Telefon açıp öyle geliyoruz yani. Ya şu an 10 tane top ekmeği aldım, 4 tane de tandır ekmeği aldım. Akşam iftarlık çıktı.
Bilmem ne darı görmüş.
Geçen Kasımpaşa nereydi ha?
Az horoz derler.
İlk yarıda.